Ay çok korkuyorum.
<laughs> Çok iyi ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle martı kiralayıp şehir turu yapacağız. Arkadaşlarımla sokakta denkleştik. İlk defa kiralıyoruz. Onlar kiraladı. Ben de patenle süreceğim. Onlara eşlik edeceğim. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. İlk tepkiler böyle.
Nasıl karşıya geçeceğim ben?
Kaan şurada. Ben sana götüreyim, bekle. Gel. Gel gel. Oh, nerede?
Korkuyorum, araba çarpacak.
Gel gel, ben durdururum onları.
Araba çarpacak. Ay uçuyor.
Kaan'ın arkasına geç istersen.
Uçuyor. O benim arkama, ay o benim önüme geç.
Sağa geç, sağa. Sağa geç. <laughs> Sağa geç. Bekle şimdi bak, bundan sonra geçeceğiz, tamam mı? Geç. Ben yola bakıyorum, geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Sen mühendis insansın. Sana bir şey olmaz. Çılgın. Pardon. Hello guys, this is my friend. <laughs>
Hello guys. Allah Allah. Abi çok kullanmıyor zaten.
Dırırırırı, dırırırırı.
Ya aga daha ucuz olur diye aldık, 20 lira girdi götün götünden.
Martı Reis. Nasıl daha ucuz nerede vardı? Dikkatli olalım.
Ay.
Yayalara yol verin. Kediden korkanı da ilk defa görüyorum.
Gaza full basıyorum, çok hızlanıyor.
Evet. Caddede martıyla gazladık. <laughs> Ezgi Fit çıldırdı.
Kanalıma bekliyorum.
Nasıl hareket düştü?
Zor bir şey bence bu.
Senin kornan çalışıyor mu?
Korna mı var?
Düdük orada var ya. Kaan'ınki çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Hadi ya, kötü oldu.
Kesin birine çarparım ben.
Yolu açın.
Hep arkanı çekmeyeyim kardeşim. <laughs>
Kardeşim ya.
It's me guys. Hops. Fren fren frenle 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 fren. Bırak. Yürüyerek istersen. Olur. Hadi. Bırak. Sağdan bırak. Sağdan bırak kendini.
Hayır, hiçbir şey yapma.
Ay pardon ben.
Bakalım yapıyor mu? Sokak Kaan solundan geçeceğim. Sağa geç. Sokakların asi çocuğu Kaan ikinci.
Ya aktivite yapıyoruz kardeşim.
Karanlıklarda ışıksızım.
Biraz şov yapayım mı, ne dersin?
Düştü. 1 milyon izlensin Kaan.
Kardeşim bir martıdan düştüm. <laughs> Martıdan gökyüzünden süzülerek indim. Kardeşim bak şimdi bak bak. Şu duruşu görüyor musun kanka? Patenci.
Şu zaten kapak fotoğrafı ya direkt. Martılara simit attı.
<laughs> Ezgi'yi çeksene ya. Arkada geliyor.
O zaten çok gerildi kız ya.
Dari dari.
MC gergin.
Oo.
<laughs> Sanki bir yollar ikinci kez geçer gibi. Sen nasıl bir arabasın?
Hadi hadi. Sadece önünü vurduracağım.
Dikkat dikkat.
Gel Ezgi.
Geç. Thanks dede. Sen adamsın.
Vurdur böyle önünü.
Oo. Ops. Orası çimen mi? Ya zor orası benim için. Çimen mi burası? Ya Kaan ya. Fake atıyorsun. Çimene girdik. Neyse. Şuradan. Normal insanlar gibi. Hop, hızlı bir şekilde girelim. Hadi. Sahibi görse zaten direkt ceza yazar. Hadi. Şeyde git istersen. Ha gidiyormuş ya baya. Benden niye gidiyorsun ya? Free enerji.
Unutulmayacak dakikalar yaşıyoruz.
Yollar bizim. Derken düştü.
Unutulmayacak dakikalar. Unforgettable minutes. Dates, moments. Crazy days. And crazy me. Kaan'ı bıraksan Espark'a gidecek zaten o.
Ya buradan Yalova'ya kadar gider böyle.
<laughs> Martı ile Eskişehir Yalova yolculuğu.
Menzillerden geçer. GoPro'yla.
Şarjım bitiyor galiba ya.
Yani ben en son Ranger'a bindiğimde bu kadar şey oldum ya. Korktum.
Neye?
Ranger'a.
Ya Ranger de efsane zaten.
Yani
Medeniyete ulaşalım.
Aşkım, hep beni takip et. Benim sağ taraftan ayrılma, tamam mı?
Nereye gidiyoruz?
bilmiyorum.
Geçelim ya.
Adalara.
Nasıl?
Adalara.
O adalarda çok hızlı gider bu.
Gel. Geç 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 geç.
U yapıyor, U yapıyor, U yapıyor, bekle.
Bu yasak değil mi?
Go go go. Yeşil yanıyor, gel. Gel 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 gel. Really nice.
Yoldan devam et, gel.
Full de. Beni de çeksene ya. Elektriğim şarjım azaldı. Daha enerji üretemiyorum Kaan. Entropim azaldı.
Sorma ya, 0.16 termoda.
Ya lanet olsun. Martı kiraladık serüvenimizin sonuna geldik. Bu ne hız dostum ya. Gençler hızlısınız ya. Yoruldum yoruldum. Parayla gitmiyor bu. Enerjiyle gidiyor. Yoruldum. Kim verecek bu enerjinin hesabını? Çok karanlık mı ya bakayım? Wow wow. Eskişehir'de böyle gökyüzü görmediniz arkadaşlar. Pardon. Hızlı çektik, gördün mü? Bunlar sağdan mı girdi, bana mı öyle geliyor? Hops. Neyse tutunayım da beni de götürün ya. Yoruldum valla.
Hop sana arkadaşlarım. Kaçırmıştı şuradan bir U çekelim, önlerine geçelim. Neredeler bunlar? Bakalım bakalım. Şurada gelen birileri var gibi. Bisiklet sanki ama. En azından adalara gideceğimiz kesin. Buluruz ya. Coming from my phone. Geliyorlar. Şuradalar. They are coming. Tülomsaj. Tülomsaj deyince aklıma hep staj geliyor nedense. Sürpriz! <laughs>
Hadi gel gel. Koş koş, go go.
Ya sizi kaybettim orada soldan girince. Efendim? Duymuyorum, rüzgar var. Bir daha söyle.
Düz devam edeceğiz değil mi diyor?
Düz ya. Ebediyen düz. Lan kedi de mi gezdiriyorsunuz?
Anam aşkım bu kediyi alalım.
Allah'ım çok güzel.
Yavrum.
Ne yapacağız? Nereye alacağız? Annesi var burada.
Çantaya atak.
Var mı annesi? Miau.
Çantaya atalım ya.
Aşkım çok tatlı.
Var ya sizinkini bırakıp buraya. <laughs>
Kara kedi.
Çok iyi değil miydi ya?
Çok küçük.
Volkswagen çok karanlık. Üşüyorum.
Martılar.
Biraz da gece manzarası. Hadi bakalım. Kaç dakika olmuş? 2 saat 811 dakikada tüm şehri gezmişiz arkadaşlar.
Hayır. Berkant sen ne yapıyorsun?
Geç geç önüme geç. Bas.
Korkutuyorsun beni.
Geç geç.